Yeşil Hanım, sıradaki plan ne? Neyi planlıyorsun söyle bakayım.
Ne diyorsun?
Sıradaki plan diyorum ne? Önce Ersin'in hayatını mahvettin. Sonra bunlar sizin torunlarınız deyip annenle babamı vurdun. Anlat bakayım neyi planlıyorsun? Ne var sırada?
Bana bak Yasin Bıçakçı. Sen beni o hayrancıklarınla karıştırdın herhalde. Benim bu hayatta tek bir derdim var. Onlar da çocuklarım. Sen benimle uğraşacağına git yeğenlerine amcalık yap.
Oğlum bana bak. Ne bu ya? Sabahtan beri bir asabisin, bir yüzün düşük. Bir şey mi oldu? Ersin.
Yeni doktorla konuştum.
Doğru lan. Bir şey dedi mi yengemin testlerine?
Dedi.
Ne dedi?
O da Yasin amca olamayacakmış dedi.
Oğlum sen kahin misin deseydin. Amca olamayacağıma karar veriyorsun. Herife bak ya. Kim bilir Allah'ın işini. Bana bak. Ben bir amca olacağım var ya. Göreceksin. Bizimkilerin harçlıkları falan bitince sana değil bana gelecekler. Amca bana para ver diye. Halı sahaya götüreceğim. Kuaföre götüreceğim. Kopya çekmeyi bile ben öğreteceğim onlara.
Oğlum kopya çekmeyi niye öğretiyorsun lan? Hadi ders çalışmayı falan öğretsene.
Onu da sen öğret lan. Allah Allah. Hadi soğuduk, hadi koş. Hadi koş gel.
Öğretirim lan tabii.
Amca demek baba yarısı demek değil mi? Ya da git babandan hesap sor. Kim bilir bu zamana kadar nelerin üstünü örttü, kimlerin canını yaktı.